Umudunu kaybetme. Kimsenin sana bir şeyi yapamayacağını söylemesine izin verme. Benim bile. Bir hayalin varsa peşini bırakmamalısın. İnsanlar kendilerinin yapamayacağı şeyleri senin de yapamayacağını sanır ve söylerler. Bir şey istiyorsan peşini bırakma. Git ve al. O kadar. Umudun aydınlığa ramak kalmış. Başarmaya ramak kala hep yaşantılarım diyorsan, yarım kalmışlıklarını başarmak için, yeniden ve yeniden başarmak için mücadeleye kaldığın yerden devam et. Onun bunun, hatta en yakınlarının senin hayalindeki hedeflerden alıkoymasına izin verme. Umudun aydınlığa çıkacağından emin ol ve kendine inan. Sıfırdan başlamak kolay değildir. İyi bilirim. Sabır ve inanç gerekir. Sakın vazgeçme. Başarmak, başarmaya ramak kalanın tecrübe ettiği, başarıya en yakın oldukları vakittir. Hedefine odaklan ve dosdoğru ilerle. İmtihanı geçtiğini, hedefe vardığını, başardığını göreceksin. Başarmaya ramak kala hep yaşantılarım. Zirveye giden yollar açık. Fakat zirvenin tepesi en önemlisi. İşte orada tuzaklar, engeller. Sakın geri çekilme.